Çilekli krep 4 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 10 dakika. Malzemeler: Krep için 2 adet yumurta, 1 su bardağı süt, 1 çay kaşığı tuz, 4 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 5 yemek kaşığı un. İçinin harcı için 500 gram çilek, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı balzamik sirke, 4 yemek kaşığı toz şeker. Krebi pişirmek için 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı, üzeri için 2 yemek kaşığı pudra şekeri. Püf noktası: Krep hamurunu hazırladıktan sonra pişirme esnasında kurumaması ve hafif bir şekilde kabarması için en az 10 dakika bekletin. Pişirme önerisi: Yağlanmış, kızgın ve fazla yağlı bir kağıt havlu yardımıyla aldığınız teflon bir tavada krepleri alt üst ederek pişirin. Hazırlanışı: Derin bir cam kaba 2 adet yumurtayı, 1 su bardağı sütü, 4 yemek kaşığı ayçiçek yağını, 1 çay kaşığı tuzu ve 5 yemek kaşığı unu aktarın ve tüm malzemeyi karıştırıp 10 dakika dinlendirin. 1 yemek kaşığı ayçiçek yağını teflon bir tavada ısıtın ve üzerine hazırladığınız krep hamurundan bir kepçe kadar döküp altı pişen krebi çevirerek her iki yüzünün de pişmesini sağlayın. Bu işlemi 4 adet krebi hazırlamak için tekrarlayın. 500 gram orta boy çileğin her birini 3-4 parçaya bölün. Ayrı bir tavada 2 yemek kaşığı tereyağını eritin ve üzerine doğradığınız çilekleri koyup 3-4 dakika kadar soteleyin. Ardından 4 yemek kaşığı toz şekeri çileklere ekleyin ve yaklaşık 1 dakika karıştırmaya devam edin. 2 yemek kaşığı balzamik sirkeyi ilave edin. Tüm karışımı süzgeç yardımı ile başka bir kaba süzün. Sulu kısmını ayırdığınız çilekli sos karışımını hazırladığınız 4 adet krebin orta kısımlarına paylaştırın ve krepleri zarf biçiminde katlayın. Hazırlanan krepleri servis tabaklarına alın ve üzerlerine 2 yemek kaşığı pudra şekerini serpin. Arzu ederseniz bir kevgir ya da cezvenin dibini ocakta kızdırarak üzerlerine pudra şekeri eklediğiniz kreplerin üzerine bastırarak yakın ve ılık olarak servis edin. Afiyet olsun.